Mesut!
Abi! Uyandı baba! Hüsnü amca uyandı!
Mesut!
Baba!
Hüsnü uyandı Mesut!
Uyandı! Uyanmış uyanmış!
Hüsnü uyandı!
Hüsnü abi! Uyanmış! Uyandı! Hüsnü amca uyandı baba!
İçeri senin gibi mutlu gireni de görmedim kardeş.
İyi bir haber aldım da ondandır.
Allah keyfini arttırsın diyeceğim ama burada biraz zor.
Kısmet be.
Baba, helal olsun sana be. Helal be Hüsnü Başkan. Helal.
Çok şükür yarabbim. Çok şükür.
Canlarım benim.
Komplikasyon görünmüyor hocam.
Bir de ben bakayım şu yaraya.
Abi, Hüsnü abi. Allah'ım seni bize bağışladı. Çok şükür Hüsnü, çok şükür. Çok şükür Allah'ım.
Abartma.
Abartma mı? 3 kurşun çıkardık abi. Bir tane de içeride var.
Hadi ya. Oğlum sen mecbur hizmetli değil miydin? Nereye geldin?
Yorma kendini Hüsnü kardeşim.
Sizden de Allah razı olsun hocam. Suat.
Canım.
Çok mu ağladın ha? Çok mu üzdük seni ha?
Olsun Hüsnücüğüm. Olacağı varmış diyeceğiz. Geçip gidecek. Allah'ım seni bize bağışladı ya. Çok şükür.
Şişt. Biliyor musun ben de çok ağladım.
Sen de mi?
Evet.
Ha sağ ol.
Reşat hocam ne oldu şimdi? Kurtulduk mu tamamen?
Artık hayati tehlikeyi atlattı diyebiliriz.
Oh çok şükür, çok şükür.
O zaman bugün çıkarız buradan ha hocam.
Dur bakalım. En az bir hafta buradasın.
Ya baba ne acelem var ya? Biz bekleriz ev sen yokken.
Ondan korkuyorum ya ben de.
Zorlama şansını kardeşim. Dua et vücudun dirençli çıktı. O sayede uyandın.
Ya.
Eksik olmayın. Yalnız sağ elimde bir sıkıntı var gibi.
Ne sıkıntısı Hüsnü?
Bakın hocam. Bakın. Yumruk yapamıyorum. Sanki hissiz gibi.
Sık elimi bakayım. İçerideki kurşun omurların arasında kaldı. Sağ elde fonksiyon kaybı yaşaman o yüzden.
Kalacak mı kurşun orada?
Alacağız tabii. Ancak yeni bir ameliyat için vücudun biraz toparlanması gerekiyor abi.
Omurda kurşun. Sakat ameliyat değil mi hocam? Ya böyle kalırsa?
Önce bir toparlan. Her şeyin sırası var. Büyük badire atlattın Hüsnü Çoban. Geçmiş olsun.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Abi görüşürüz.
Sağ ol Yavuz.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Buyurun hocam.
Sen de sağ ol Yavuz'um.
Yavuz abi, Yavuz abi biz de 5 dakika girelim.
Yavuz abi, Yavuz abi 5 dakika ya, 5 dakika ha?
Tamam ama yormak yok.
Gelin gelin.
Gelin buraya eşek sıpaları, gelin.
Baba.
Çok korktuk be baba.
Tamam kızım, tamam bitti gitti. Yok korkacak bir şey.
Geçmiş olsun.
Haber Hakan?
Baba geldi.
Geçmiş olsun çoban.
Oo, Rıza Baba. Ali.
Özledik be abi.
Ekip toplanmış ha. Mesut nerede?
Mesut.
Evet Mesut. Ne yapıyordun spor devriyede mi?
Yok abi, devriyede değil.
Nerede?
Şey...
Mesut cezaevinde. Tutuklandı.
Ne?